Saha içi için söylenecek bir kelime. İki ileri bir geri görüntü Beşiktaş'ta devam ediyor. Ee, saha içi mevcut problemler. Ee, dışarıda bir ton sorunla uğraşırken camia, bu sorunlar belli ki sahaya da yansıyan duruma gelmiş. Öyle hissediliyor izlerken maçı. Olağanüstü güzel bir atmosfer. Sevgili Metin Tekin, Metin Hoca şöyle söylerdi. Oynayabildiğiniz kadar oynayın oğlum. Bıraktığınız dakika bir daha kimse bu şansı vermiyor. Kıymetli bir şey oynamak derdi. Geldik, geçtik, oynadık. Bugün işte Göztepe taraftarı, olağanüstü güzel bir stat, zemin harika. Taraftarlar maçın içinde aksiyon almış. Hava mis gibi, baharın müjdeleyen bir hava. Ve zaman zaman eğlenen, zaman zaman eğlenmeyen futbolcular gördüm sahada. Halbuki şartlar eğlenmek için, yani işini doğru yapabilmek için son derece kıymetliydi. Hocanın açıklamaları çok gündemi meşgul edecek şekilde.
Onu vereceğiz zaten, hemen onunla gireceğiz.
Ee, ve Beşiktaş'ın bu akşamki en büyük kaybı bıraktığı iki puanın dışında belki de geceyi ligin üçüncüsü olarak kapatabilme şansı vardı.
Peki. Ümit Karan, sizden de bir giriş rica edeyim ben.
Ömer'e teşekkür ediyorum. İki ileri bir geri dedi. Bence bir iki geri.
İleri iki geri. Tabir öyle olduğu için öyle kullandım.
G. Evet ama doğru bakmak lazım.
Doğru.
Ersin, öyle bir lig oynuyoruz ki kimse Avrupa'ya gitmek istemiyor.
Sanki öyle değil mi?
Abi inanılmaz.
Evet.
Ya Beşiktaş üç haftadır sana diyorlar ki alttaki takımlar, gel hadi kardeşim sen büyük takımsın Avrupa'ya git diyorlar. Sen de yok ben Beşiktaş'ım gitmek istemiyorum diyorum. Enteresan. Hadi onu geçtim. Samsunspor altı haftadır kazanamıyor.
Samsun
Hala kimse yakalayamadı.
Evet.
E?
Göztepe on bir haftadır kız.
Hala haftalardır elli bir puanla üçüncü sırada yer alıyor yani.
Ha? Evet. Yani nasıl bir lig arkadaşlar bu? Ya gitmek istemiyor musunuz Avrupa'ya arkadaşlar? Beşiktaş futbolculara sesleniyorum. Avrupa hedefiniz yok mu kardeşim? Bu, bu camiadır ya. Bu camia seneye Avrupa'da temsil etmek lazım.
Bir parantez açalım oraya. Şimdi hocası üç transfer dönemine ihtiyacımız var demişken geleceğiz.
Onu vereceğiz ama.
Yeniden, yeniden, yeniden bir kadro inşa edileceği kulübün içinde konuşuluyorken, kayıp bir sezon yakalamışken oyuncu kendine Avrupa hedefi koymaz. Önceki, öncelikli amacı kalmak olur. Yani tutunabilmek olur.
Bunlar.
Öyle de bir görüntü yok.
Şu an.
Bir buçuk futbolcu var Beşiktaş'ta Ersin. Bir buçuk bu kadar.
Bir, bir buçuğu, buçuğu bulamadım.
Hadi Gedson Fernandes belki bir de Rafa.
O da yok. Kaç haftadır yok.
İşte biraz Gedson Fernandes futbolcu gibi diyebiliriz.
Göze batan bir tane oyuncu var ya. Sadece gideceksin stada böyle oturacaksın.
Rafa'yı.
Sahada yirmi iki tane futbolcu var. Rafa'yı izliyoruz abi.
Rafa'yı izliyoruz abi. Diğer oyuncular.
Profesyonelliğine hayranım.
Yani Rafa'yı ya hayır isyan da etmiyor.
Bu, bu durumdaki Beşiktaş'ta ha?
İsyankar da değil. Biz kıyamet kopartırdık.
Tabii tabii yani sahada en azından Beşiktaş taraftarının umut beklediği tek bir futbolcu var, Rafa Silva.
İsyankar da değil.
Yani takımın sıralaması, performansı, hocası, başkanı kim olursa olsun aynı ciddiyette sezon başından bu yana
Zaten gol.
Adam makine gibi
aynı görev
Şu an
devam ediyor.
adamını görevini yerine getiriyor yani.
zaten bir şey söyleyeyim mi?
Helal olsun.
Beşiktaş taraftarına sorsan teknik direktör kim olsun istersin? Rafa Silva derler. Başkan kim olsun dersin? Rafa Silva derler. Yani o kadar o kadar sevgili oynuyor bu çocuk. Yani abi ben isyan ederdim ya.
Ya mutsuz
İşine aşık olduğu belli.
Ersin is,
mutsuz
İşine.
isyan
görüntüsünün altında, görüntü olarak mutsuz görüntüsünün altında işini çok doğru yaptığı bir gerçek yani.
Bence iş aidiyeti, iş aşkından kaynaklanıyor bu.
keyif veriyor.
Bence de.
Ben yani tamamen ona bağlıyorum. Yani kim olursa olsun, neresi olursa olsun işini olan, ancak bir insan işini seviyorsa bu durumda, bu mutsuzluğun içerisinde kendi işini bu şekilde devam ettirebilir.
Yani keyif alan futbolcular arasında.
Ha, o da nereye kadar devam ettirir? Sezonun bitmesini bekler, bakar eder yani.
E bitti tamam. Tabii muht- muhtemelen o da bir plan çerçevesinde kendine bir yol haritası çizecektir.
Evet.
O yüzden söyledim, sahada keyif alan oyuncular var, almayan oyuncular var.
Vallahi bonservisi, bonservisinin bilmem kaç paradır, maliyeti nedir ama ben Galatasaray olsam ilk teklifi Rafa Silva yaparım. Hiç arkama bile bakmam. Direkt aradığın oyuncu. Sende yok çünkü o. O oyuncu sende yok. Seneye.
Yani Prime'da Mertens'ten aldığım verimi rahat rahat alabilirsin.
Ondan alabilirsin.
Rafa Silva'yı herkes ister Ersin. Bak Osimhen'i tutamazsın, Rafa Silva'yı tutamazsın.
Öyle.
Rafa Silva'yı niye tutamazsın? Rafa Silva'nın kontratı var ama şu olabilir. Seneye de böyle olacaksa, bütün yük benim üzerimde olacaksa, ben iyi futbolcularla oynayıp Avrupa Kupası oynamak istiyorum derse ve bir teklifle gelirse tutamazsın yani bu oyuncuyu.
Şimdi hocanın açıklamalarını gelelim. Solskjaer ne söyledi onu rica edelim mi lütfen? iki üç transfer dönemine ihtiyacımız var. Hangi oyuncularla devam edeceğimizi önümüzdeki maçlar belirleyecek. Daha cesur, doğru oyuncuları, karakter koyacak oyuncuları almak istiyoruz şeklinde bir yorum oldu teknik direktör Solskjaer'in.
Çok çarpıcı.
Şimdi iki üç transfer dönemi demek, sezon sonu bir transfer dönemi demek. Sonrasında devre arası demek.
Kendi kendine sözleşme uzatmış.
Sonrasında gelecek sezonun sonu demek. Hadi iki üç, üçe attım iki transfer dönemi demek de sonuçta bu yarışın içerisinde olmak, Fenerbahçe ve Galatasaray'la beraber bu rekabetin içerisinde yer almak için aslında Beşiktaş'ın daha fazla zamana ihtiyacı olduğunu, çok da pembe bir rüya görmeyi gerektirmeyecek bir durum olduğunu ifade ediyor. Açık sözlülüğü net. Açık sözlü olmak da önemli bence.
Ben ben Ole Hoca'nın geldiği günden bu yana çizdiği tavır, samimiyet, kamuoyuyla paylaşımlarını acayip önemsiyorum. Bu açıklama Başka pencereden bakıldığında içinde çokça mesaj veren bir açıklama. Konuşacağız birazdan. Ama samimiyetten alıyorum. Geçen hafta şunu söyledi. Yetmez ilaç, ameliyat etmek lazım.
Evet.
Ameliyat, ameliyatın neşteri vuruyor şu anda. Diyor ki bize mevcut kadroya iki üç transfer dönemi lazım. Şimdi ne demek iki üç transfer dönemi? Senin önünde bir transfer dönemi var. Bir transfer döneminde iki üç transfer döneminde yapacağın oyuncu sayısı kadar oyuncu alabilirsen, oyuncuyu da sıfatlandırmış nasıl oyuncu istediğini, orası da ayrıca konuşulması gereken yer. O zaman çıkarabilirim işi ben diyor. Muhtemelen o da farkında, bir transfer döneminde o kadar yüklü maliyetin altına girmeyeceğini kulübün. O yüzden taksitlendirmiş transfer dönemlerini. Ama Ole Hoca'nın bilmediği bir şey var. Bizde sezon başları ilk altı hafta çok önemlidir. Allah'tan şanslı Beşiktaş iyi başlıyor sezona. Yani öyle başlarsa belki bir devre arasına kadar götürebilecek bir transfer sezonu daha görebilecek bir şey olabilir. Ama öbür türlü bu plan, uzun vade planı Beşiktaş takımıyla örtüşen bir plan değil.
Ümit Karan, siz ne diyorsunuz bu yoruma?
Ersin bir kere kendi kendine sözleşme uzatmış. Onu söyleyeyim. Yani ikisi, bu iki, üç dönem bana iki sene daha sabretmeniz lazım değil mi? Öyle bir şey yok Türkiye'de.
Yok.
O, biz de isterdik. Hep sürekli aynı teknik adamlarla çalışalım ama asıl buradaki en önemli nokta daha cesur doğru oyuncular, karakter. Abi ameliyatı yaptın. Dalağı taktın, böbreği taktın. Ama en önemlisi yüreği alamıyorsun. Yürekli oyuncu lazım abi. Cesur ve yürekli oyuncu. Ameliyat yoksa işe yaramaz abi.
Ümit, sana da şu geçti mi? Ben mesela hocanın bu açıklamasını duyduğum dakika mevcut oyuncular için, oyuncular için acaba korkaklar mı ya da baskı altında aynı işi çıkaramıyorlar mı? Hocanın istediği karakteri gösterecek oyuncu yok mu? Olmadığını biz söylüyoruz. Yorumcu olarak söyleyebiliriz. Ama hoca bununla yüzleşip kamuoyu önünde paylaştığı dakika bizi de haklı çıkaran bir tarafa geçiyor.
Oyuncu açısından mı diyorsunuz?
Yani oyuncuya söyleniyor. Diyor ki ben daha cesur, ben daha cesur, daha karakterli oyuncu istiyorum diyor.
Tamam, oyuncuya söylüyor ama peki burada
Yani mevcudumda böyle oyuncu yok diyor.
eyvallah da şu ana kadar Solskjaer kendi dokunuşunu bize gösterdi mi? Yani mesela faturayı, he?
Yok, sadece efe, efendiliğini gördük. Sadece efendiliğini gördük.
Yani faturayı sadece futbolcu grubuna çıkarmak aynı zamanda Beşiktaş'ın geleceği açısından gerçekçi bir yaklaşım mı olur?
Ee,
Sevgili Ersin, ben yabancı teknik adam olarak gelirsem bir takım başına önce takımını araştırırım. Yapabilir miyim? Oyuncu portföyüne bakarım. Değil mi? Böyle geliyorsun. Bir yere gittiğin zaman araştırman gerekiyor. Sen bu takımı araştırmadın mı gelmeden? Bakmışsındır, izlemişsindir maçları. Ondan sonra karar vermişsin. Yoksa, yoksa sadece para için geldiysen başka. Ama izlemeden geldiysen bir şey diyemem. Ama bu takım böyleydi zaten.
Ersin, ayrıca ortada bir paradoks da var Beşiktaş'ta.
Sen gel.
Şöyle bir durum. Bu takım Galatasaray'ı içeride yendi. Bu takım Fenerbahçe'yi içeride yendi. Bu takım Atletico Madrid'i içeride yendi.
Atletik Bilbao.
Özür dilerim, Atletico Bilbao'yu içeride yendi. Tamam mı? Şimdi ve yenerken çok doğru bir görüntüyle yendi.
Evet.
Yani hasbelkader kazanılmış maçlar değildi. Bayağı ciddi bir oyun gücüyle bu rakiplerini, başüstü rakiplerine galip geldi. Şimdi maç seçmek diye tabiri kullanıyoruz. Çok sevdiğimiz bir tabir değil ama Beşiktaş'a cuk oturan bir tabir. Bugün ikinci yarıdaki görüntü, yani şurada bitse de sanki şuradan Alaçatı Ot Festivali de varmış, kalkıp oraya gitsek görüntüsüydü yani. Göztepe stadındaki görüntü.
Ya ikinci yarıda, ilk yarıda gol var. İlk yarıda golün dışında offside var. Hatta maç sonunda onu söyledi Solskjaer. Hani azıcık offside belki iki sıfır olsa durum başka olurdu. Ama işte belki de işlemiyor. Şimdi neden belki de işlemiyor? on bir maç Solskjaer. Diğer tarafta Giovanni van Bronckhorst. on iki maç. Gol Van Bronckhorst tarafında.
Kopya çekmiş sanki değil mi Ersin?
Evet. Şut on üçe on dört nokta bir. İsabetli şut dört nokta dört dört buçuk.
Çok bir şey, evet.
Rakip ceza alanı, net gol pozisyonu, net gol pozisyonu, topla oynama yüzdesi, önde top kazanma, on artı pas dizilimi, isabetli uzun pas filan derken neticede şu anki görüntüye baktığımızda Van Bronckhorst'la Solskjaer arasında istatistik veri anlamında çok fazla bir değişiklik yok.
Hiçbir şey değişmemiş.
Ve bunun karşılığında evet, hayır şöyle beş galibiyeti, üç mağlubiyeti ve üç beraberliği var Norveçli hocanın.
Keşke bir de Serdar Serdar Hoca'yı da koysaydın araya.
on bir lig mücadelesi. Kupada Göztepe'ye elendi. Zaten Atletik Bilbao maçı ilk maçıydı. Muazzam bir başlangıç yaptı.
Doğru.
Hatta herkes tek bir soruda buluştu basın toplantısında.
Oldu dedi.
Defalarca soruldu. Hocam sihirli değneği nasıl dokundurdun? Neyi değiştirdin? Nasıl oldu da bu takımdan böyle bir maç çıktı, böyle bir galibiyet çıktı? E şimdi geldiğimiz noktada Avrupa'da da yoksun. Twente maçı da. Tüm bunları göz önüne aldığımızda son iki üç haftadan beridir de benzer ifadeler. Yani mesele sadece kadroya yönelik bir eleştiri. Ameliyat, iki üç transfer dönemi, bu takımın neredeyse tamamının değişmesi gerekiyor demek istiyor aslında.
Ersin hedefsiz kaldığında yaptı. Kupadan elendi, Avrupa gitti, ligde bir hedefi kalmadığı dakika o
Tamam.
Ama ligde bence hedef, ligde hedefi kaçırdı.
pencereyi açtı, önümüze koydu.
Kaçırmak kaçırmak üzere zaten. Niye Avrupa gitme şansı vardı?
Hayır, hedef sonuçta ligde Avrupa bir hedef değil mi? Avrupa bir hedef.
Yani.
Ben hep aynı şeyi söylüyorum. Bence değil.
Ersin.
Vallahi Avrupa bir hedef değilse Beşiktaş'ta işi yok o zaman zaten yani.
Bir kere Ersin sezona bir kere
Bence, bence değil. Çünkü
Hayır, e,
sezona
oyuncunun hedefi değil Avrupa zaten.
anlıyorum da yani e, Beşiktaş'ta eğer oyuncunun hedefi Avrupa değilse ve bunu gerçekten düşünüyorsa o zaman zaten mümkünse bırakın o formayı, Ümraniye'nin herhangi bir şekilde yanından yakınından geçmemesi gerekiyor.
Ama onu zaten söylüyoruz. Bak ne diyoruz? Diyoruz ki Fenerbahçe ile Galatasaray'ın bütçesi Beşiktaş'ın çok üzerinde. Doğru mu?
Tamam.
Dolayısıyla kadro mühendisliği de kalite açısından söylüyoruz. Ben de şunu savunuyorum. Madem sen büyük müsün? Büyük camiasın değil mi? Araya takım sokmayacaksın. Ya lig sonunda üçüncü sen olacaksın. Onların kadro mühendisliği daha iyi, kadro kaliteleri daha iyi, daha çok para harcadılar. Makas açıldı dediğimiz yerde araya üçüncü, dördüncü araya takım girmeyecek. Muhtemelen Eyüp üstünde bitirecek Beşiktaş'ın. Muhtemelen Samsun, bence muhtemelen değil, kesin üstünde bitirecek Samsun.